Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Matematiğin son konusuna hoş geldiniz. PERMÜTASYON, KOMBİNASYON ve olasılıktan arkadaşlar sınav tarzında yine bahsedeceğim. Gelme ihtimalini çok düşük görüyorum açıkçası ama yine de bu konuya da değinmeden tabii ki geçmeyeceğim arkadaşlar. Artık bugün itibariyle matematiği bitiriyoruz ve arkasından geometriye başlayacağız. Yani şu an buraya kadar yani 15 tane gelen EKPSS matematik sorusunun 13 tanesi arkadaşlar bu anlattığım yere kadar olan kısımlardan sorumlu olacak. Geriye kalan 2 soru arkadaşlar geometriden gelecek. Geometride yine böyle 7-8 videoluk bir seri olacak. Orayı da detaylı bir şekilde anlatacağım. Tabii ki 2 soru 2 sorudur arkadaşlar. Yabana atmayalım. Şimdi gelelim PERMÜTASYON, KOMBİNASYON ve olasılık konusuna. İlk olarak saymanın temel ilkelerinden bahsedeceğim. Burada ne anlatmak istediğim sorular üzerinde de arkadaşlar gayet düzgünce pekiştireceğim size. Gönlünüz rahat olsun, hiçbir problem olmayacak. Şimdi saymanın temel ilkeleri. Bakın diyor ki sayma işlemi toplama yoluyla ya da çarpma yoluyla yapılabilir. Ne demek istiyor? Soru kökünde veya bağlacı varsa toplama, ve bağlacı varsa çarpma işlemi yapılır. Şimdi bunlar tabii ki böyle hani ezber cümleler ama bunun mantığını arkadaşlar daha net bir şekilde anlatacağım. Toplama yani veya bağlacı varsa topluyoruz. Ve bağlacı varsa çarpıyoruz. Ama tabii ki bu hani ezbere dökmeyeceğiz bunu. Ne demek istediğimi şimdi hemen burada bir soru üzerinde gösterelim. 5 farklı roman ve 6 farklı hikaye kitabı arasından bir roman veya bir hikaye kitabı kaç farklı şekilde seçilebilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar kurala göre veya varsa topla geç dememiz gerekiyor ama tabii ki onu yapmayacağız. Buradaki mantık ne? Şimdi bakın 5 tane roman var. Tamam mı? 5 tane roman var. 6 tane hikaye kitabı var. Diyor ki bu kitaplar arasından yani 5 farklı roman ve 6 farklı hikaye arasından bir tane roman veya bir tane hikaye seçimi yapacağım. Bir tane hikaye kitabı seçeceğim. Burada dolayısıyla olay şudur arkadaşlar. Şimdi totalde burada 11 farklı kitap var. Yani burada kesinlikle romandan seçeceksin, kesinlikle işte hikaye kitabından seçeceksin diye bir şart sunmuyor. Yani bu 11 kitaptan herhangi bir tanesini seçebilirim. Dolayısıyla baktığım zaman benim burada 11 farklı alternatifim var. Şunu demiyor sana. Roman ve hikaye kitabı ikisinden de olacak demiyor. Ya da atıyorum birinden olacak birinden olmayacak demiyor. Burada 11 tane kitap var. 5 tanesi roman, 6 tanesi hikaye kitabı. Bunlardan bir tanesini seçeceksin diyor. Yani çok fazla hani problem yaratmıyor. Dolayısıyla arkadaşlar işte hani veya varsa toplanır dediğimiz olay bu. Bu 11 kitaptan bir tanesini kaç farklı şekilde seçebilirim? Kaç tane alternatifim var? 11. Dolayısıyla burada 11 farklı seçim yapabilirim. Bu da arkadaşlar işleme dökecek olursak bunu 5 artı 6 eşittir 11 farklı seçim yapabileceğim anlamına geliyor. Dolayısıyla arkadaşlarım doğru cevabımız burada B seçeneği olacakmış diyoruz. Hani demiştik ya veya bağlacı varsa toplama işlemi. Neden? İşte bu yüzden. Yani 11 tane farklı kitabım var. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bunlardan bir tanesini seçeceğim.
Yani roman olmuş olmamış, hikaye olmuş olmamış 11 kitaptan birini nasıl seçerim? Bunların toplamı kadar seçim yapma durumum ortaya çıkmış oluyor diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım şimdi hemen bununla ilgili. Yaren'in 4 farklı pantolonu ve 7 farklı kazağı vardır. Yaren 4 farklı pantolon ve 7 farklı kazağı kaç farklı şekilde giyebilir? 4 farklı pantolon ve 7 farklı kazak. Şimdi burada arkadaşlar kombin yapacağız. Dolayısıyla şimdi benim 4 tane pantolonum var. Değil mi? 4 tane pantolon var ve 7 tane ne var? Elimde kazak var arkadaşlar. Şimdi burada bir tane pantolon ve bir tane kazak seçmem gerekiyor. Öyle değil mi? Sorudan bunu anlıyorum. Bakın 4 farklı pantolon ve 7 farklı kazak. Dolayısıyla burada V bağlacı var arkadaşlar. Mantığa göre direkt ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. Ama olayın mantığını, işleyişini düzgün bir şekilde kavramamız gerekiyor. 4 tane pantolon ve 7 tane kazağım var. O zaman şimdi şöyle düşünüyorum ben. Diyelim ki bu 4 tane pantolon içerisinden bir tanesini seçtim. Birini seçtim. Diyelim ki siyah pantolonu seçtim buradan. Peki seçeceğim siyah pantolon için kaç farklı kazak seçebilirim? 7 tane. Öyle değil mi? Yani bir tane pantolonu seçtim. Bununla giyebileceğim kaç tane kazak var? 7 tane. Diyelim ki geçtim, atıyorum siyahı değil de mavi için düşünüyorum. Diyelim ki mavi pantolon giyeceğim. Tamam mı? Mavi pantolon giyecekmiş burada Yaren. Mavi pantolon için kaç farklı kazak seçebilir? Baktığımız zaman yine 7 tane. Yani buradan seçtiği atıyorum diyelim ki bir tane şöyle siyah, tamam mı? Siyah olsun. Atıyorum mavi olsun, tamam mı? Gri olsun. Başka bir de ne olsun? Pantolonun rengi ne olsun? Siyah, mavi, gri arkadaşlar. Bir de ne diyelim? Şöyle ne renk olsun ya? Pantolon rengi gelmedi aklıma. Şu klasik renklerden ne diyelim? <laughs> Tabii bej rengi olsun arkadaşlar, tamam mı? Aklıma bej rengi geldi artık en son. Bakalım şimdi, bakın 1, 2, 3, 4 tane farklı pantolon var. Şimdi siyah pantolon için arkadaşlar bakın şöyle ne oldu? Bismillah. Fark yanlış tuşa bastık. Bir an elimiz ayağımız dolaştı. Pantolon rengi şey yapamadık, belirleyemedik yani. Siyah pantolon için arkadaşlar kaç tane kazak seçebilir? 7. Peki aynı şekilde ben mavi pantolon seçmek istiyorum. Mavi pantolon için yine kaç farklı kazak alternatifim var? 7 tane var. Gri için yine 7 tane var. Bej için yine 7 tane var. Yani arkadaşlar toplamda bu hesap neye geliyor? 4 çarpı 7 eşittir 28 sonucunu bana veriyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacakmış diyoruz. Mantık bu arkadaşlar. Çünkü burada hani az önce 11 tane kitap vardı. 5'i roman, işte 6'sı hikaye. Yani 11 tane kitaptan bir tanesini seçecektik. Ama burada 4 tane pantolon var, 7 tane kazak var. Seçeceğim bir pantolon için 7 farklı kazak yanına ekleyebilirim, kombinleyebilirim. Ya da atıyorum bir tane kazak için 4 farklı pantolon seçebilirim. Hani diğer taraftan da bakarsanız arkadaşlar şöyle bir tane kazak için 4 pantolon, diğer kazak için yine 4 pantolon, öbürü için yine 4 pantolon. Bu şekilde ne oluyor? Döngü devam ediyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi Olay bu. Dolayısıyla ben ne yaptım? Bir tane pantolon ve bir tane kazak için düşündüm. Burada kesinlikle bir pantolon ve bir kazak seçmek durumundayım. O yüzden seçtiğim bir pantolon için dediğim gibi 7 tane farklı kazağım var. O zaman burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpıyoruz. Yani mantık aslında buradan geliyor. Hani veya varsa topla, V bağlacı varsa çarp olayı tamamen aslında bununla alakalıdır diyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Şimdi permütasyon mantığından artık bahsedebiliriz. Sonuçta toplama ve sayma yoluyla toplama ve sayma yoluyla, toplama ve çarpma yoluyla, toplama ve sayma yoluyla dedim. Toplama ve çarpma yoluyla saymadan bahsettik. Şimdi permütasyon. Nesnelerin farklı şekillerde sıralanmasına permütasyon denir. N tane nesne düz bir sıraya n faktöriyel şekilde sıralanabilir diyor. Arkadaşlar burada permütasyon denince aklınıza ne gelmesi lazım tabii ki? Hemen şöyle yanına yazabilirsiniz. Sıralama, tamam mı? Permütasyon dediğimiz işlem aslında sıralama işlemidir. Dolayısıyla mesela diyelim ki en basitten yine örnek vereceğim. İki kişi olduğunu düşünün arkadaşlar. A ve B kişileri olsun bunlar, tamam mı? A ve B kişileri düz bir zeminde nasıl sıralanabilirler? Ya böyle sıralanabilirler A, B diye ya da B, A diye sıralanabilirler. Dolayısıyla burada kaç tane durum vardır? 2 tane durum vardır. Dolayısıyla 2 faktöriyel eşittir 1 çarpı 2'den 2 diyeceğiz. Mesela 3 kişi olduğu durumu düşünelim. Faktöriyelde neydi bu arada hatırlıyorsunuz? Bir sayı, hani n faktöriyel demek 1'den n'e kadar olan ardışık sayıların çarpımını biz n faktöriyel şeklinde gösteriyorduk. Mesela 3 kişi olsun diyelim ki A, B ve C olmak üzere 3 kişi var. Bunlar nasıl sıralanır arkadaşlar düz bir zemine? A, B, C şeklinde sıralanabilirler. Ya da atıyorum A, C, B şeklinde sıralanabilirler. B, C, A şeklinde sıralanabilirler. B, A, C şeklinde sıralanabilirler. Başka C başa gelmedi değil mi? Yani C, A, B şeklinde, C, B, A şeklinde. Şimdi 3 tane olduğu için hepsini sıraladım. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte biz bu işlemi nasıl yapacağız arkadaşlar? Daha basit bir şekilde. Kaç kişi var? 3 kişi var. O zaman diyeceğiz ki 3 faktöriyel şeklinde bunlar düz bir zeminde sıralanabilirler. Peki 3 faktöriyeli nasıl yazıyorum? 1'den 3'e kadar olan sayıların çarpımı şeklinde. 1'den 3'e kadar olan sayıları çarparsam arkadaşlar sonucum yine bana neyi verecektir? 6'yı verecektir. Yani şimdi 5 kişinin sıralandığı bir senaryoda 5 faktöriyel 120'ye eşit. O yüzden biz 5 faktöriyeli hani direkt yazacağız. 5 kişiyi böyle 120 farklı şekilde tabii ki sıralamayacağız. Burada n faktöriyel şeklinde ne yapacağız? İfade edeceğiz. Yani n tane nesne, atıyorum kişi olur, eşya olur, kitap olur, herhangi bir şey olur. Düz bir zemine, düz bir sıraya n faktöriyel şeklinde sıralanabilir diyeceğiz arkadaşlar. Hemen gelin bakın bununla ilgili örneğimizi de çözelim.
4 kişilik bir aile yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? 4 kişilik bir aile arkadaşlar. Sonuçta 4 farklı birey var ve bunları ne yapacağım? Sıralayacağım. Peki bunu nasıl sıralayacağım? Az önce söylemiş olduğumuz gibi 4 faktöriyel farklı şekilde bunlar ne yapabilir? Sıralanabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da nedir? 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4'ten sonucum 24'e eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği 24 olacak diyoruz. İsterseniz sıralayabilirsiniz arkadaşlar. 24 tane farklı sıralama bulursunuz. 4 kişiyi sürekli yerlerini değiştiriyorsunuz, sıralıyorsunuz. Bu da işte toplam 24 tane olduğunu bana göstermiş oluyor. Peki geldik şimdi dördüncü sorumuza. Birbirinden farklı 3 Türkçe ve 4 coğrafya kitabı aynı dersin kitapları bir arada olmak koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Şimdi arkadaşlar 3 farklı Türkçe kitabı var. Yani 3 tane kitap birbirinden farklı. Bunları öncelikle karıştırmayalım. Diyelim ki T1, T2, T3, tamam mı? 3 tane farklı Türkçe kitabım var ve 4 tane de farklı coğrafya kitabım var. O zaman C1, C2, C3 ve C4 diyorum. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 7 tane farklı ne var? Kitap var. Şimdi bize bir şart koşmuş burada. Peki bu şart ne? Aynı dersin kitapları bir arada olacak. O zaman aynı derslerin kitapları bir arada olacaksa ben aynı dersin kitaplarını bir bütün şeklinde düşünürüm. Tamam mı? Bunları bir kabul ederim. Aynı şekilde coğrafya kitaplarını da birbirleriyle bağlarım. Çünkü hani şöyle olmasını istemiyor. Atıyorum diyelim ki T1, C2, T3, C4 şeklinde böyle farklı bir sıralama, karışık bir sıralama istemiyor. Diyor ki bak aynı dersin kitapları bir arada olmak şekilde. Bir arada olmak şekilde, bir arada olacak şekilde arkadaşlar. Aynı dersin kitapları. Yani Türkçe kitabının arasına coğrafya karışmayacak. Bunu söylemek istiyor. O yüzden ben ne yapıyorum? Türkçe kitaplarını bir arada düşünerek bunları bağlıyorum. Tamam mı? Aynı şekilde coğrafya kitaplarını da bir düşünerek bağlıyorum. Ve aslında burada toplamda iki tane kitap olmuş gibi oluyor. Öyle değil mi? Sonuçta bunlar kendi aralarında yer değiştirebilir. Atıyorum önce coğrafyalar gelir, sonra Türkçeler gelir. Ya da atıyorum ilk başta burada gördüğünüz gibi Türkçeler ve sonrasında coğrafyalar gelmiş olur. Dolayısıyla burada arkadaşlar bunları bağlayıp bir kitap gibi düşünürsek kaç farklı sıralama yapabilirim? 2 faktöriyel farklı sıralama yapabilirim. Bitti mi? Hayır. Neden bitmedi? Şimdi burada 3 tane farklı Türkçe kitabı var. Burada da 4 tane farklı coğrafya kitabı var. Bunlar kendi aralarında sıralanamaz mı? Sıralanabilir. Yani atıyorum diyelim ki T1 başa geldi. Başka bir sıralamada ortada olabilir, sonda olabilir. Dolayısıyla bu Türkçe kitaplarının kendi aralarında yer değiştirme durumu kaç tanedir arkadaşlar? Yani bu 3 farklı Türkçe kitabını kaç farklı şekilde sıralayabilirim? 3 faktöriyel şeklinde sıralayabilirim. Öyle değil mi? Çünkü 3 tane farklı Türkçe kitabı var.
Aynısını coğrafya için de düşünecek olursak bakın burada 4 farklı coğrafya kitabı var. Ben tamam bunları bir kabul ettim ancak bunlar da kendi aralarında sıralanabilir. Yani atıyorum bu birinci kitap diyelim sona da gelebilir, ortaya da gelebilir, başa da gelebilir. Dolayısıyla burada da 4 farklı kitap olduğu için bunlar da kendi aralarında 4 faktöriyel şeklinde ne yapabilir? Sıralanabilir diyoruz arkadaşlar. İşte bakın işlem bu. Ne yaptık? Tekrar edelim. Önce aynı türden olan yani aynı branştan olan kitapları bağladım ve bir kitap gibi düşündüm. Ve bunların kendi arasında yer değiştirme durumu nedir? 2 faktöriyeldir. Sonra 3 tane farklı Türkçe kitabı kendi içinde sıralanabilir. 3 faktöriyel. 4 tane farklı coğrafya kitabı kendi arasında sıralanabilir. 4 faktöriyel dedim ve bunları ne yapmış oldum? Çarpmış oldum. O zaman hadi gelin yapalım. Şimdi 2 faktöriyel zaten 1 çarpı 2'den 2'ye eşit. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6'ya eşit. 4 faktöriyel ise 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4'ten kaça eşit olacak? 24'e eşit olacak diyoruz. Bu çarpma işlemini de yaparsak arkadaşlar bakın 2 kere 6 12. 12 çarpı 24 eşittir. 12'nin karesini alsak yani şöyle yapalım. Hani şu 24'ü 12 ile 2'nin çarpımı gibi düşünürsek 12 kere 12 zaten 144. 2 katını al 288 doğru cevabımız olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız bakın arkadaşlar neymiş? E seçeneğiymiş diyoruz. Bu şekilde mantığımızı kurmuş olduk. Evet, şimdi kombinasyondayız arkadaşlar. Permütasyon sıralama işlemi demiştik. Kombinasyonun yanına da şöyle kocaman bir seçme yazabilirsiniz arkadaşlar. Karpuz seçer gibi burada ne yapacağız? Seçeceğiz. Bakın bu kombinasyon seçme işlemidir. Ne diyor bize? N tane nesne içerisinden R tane nesneyi seçerken kombinasyon kullanırız. Yani burada sıralama yok arkadaşlar. Normal manavdan karpuz seçer gibi atıyorum diyelim ki işte 10 tane öğrencinin içerisinden 2 tane öğrenci istiyorum ben. Orada ne yapacağız? 2 öğrenciyi seçeceğiz ve burada da kombinasyon kullanmış olacağız arkadaşlar. N'in R'li kombinasyonu, yani bunun matematiksel olarak ifade edilişi ise bakın N'in R'li kombinasyonu demek arkadaşlar. Bu N'in R'lisi diye de okunur, tamam mı? N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel şeklinde bir formülü var. Ama tabii ki hani böyle uzun uzun formül kullanmayacağız. Çok daha pratik yolunu ben size zaten göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın 5'in ikili kombinasyonu diyor. Yani ne demek arkadaşlar? Bu arada bu gösterimlerin hepsi birbiriyle aynıdır. O yüzden hani kafanız karışmasın diye farklı gösterimlere de yer verdim. Kitaplarda görürseniz şaşırmayın. Yani şöyle de gelebilir atıyorum. Böyle de gelebilir. İkisi de kombinasyon demek. Şimdi 5'in ikili kombinasyonu. Bunu nasıl düşüneceğiz arkadaşlar? Şöyle düşüneceğiz. Bakın şimdi formül ne diyor? N'in R'li kombinasyonu n faktöriyel bölü n eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel. Formüle yazarsan zaten bulursun. Sıkıntı yok. İşte ne diyeceğiz? 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2, yani n eksi 2 ne yapar? 5 eksi 2 3. O zaman 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diyeceğiz. Burayı da işte düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel diye burayı açarım. Aşağısı da 3 faktöriyel çarpı zaten 2 faktöriyel 2'ye eşit olduğu için burası böyle kalır. 3 faktöriyeller sadeleşir. 5 ile 4'ün çarpımı 20, 2'ye bölersem sonuç ne gelir? 10 gelir. Ama tabii ki bu formülle uğraşmayacağız arkadaşlar. 5'in ikili kombinasyonu dendiğinde, tamam mı? Şöyle yapacağız. Şimdi ne diyor burada? Bakın 5 var. 5'i kaç kere yani kaç kez açacağım? 2 kez açacağım arkadaşlar. Buradaki 2 bana aslında bunu söylüyor. Yani diyeceğim ki 5'i 2 adım geri götür. Geriye doğru. O zaman ne diyeceğim? Bakın 5 çarpı 4. Yani 2 tur ne yapmış oldum? Açmış oldum. Bölü 2 çarpı 1 diyeceğim. Tamam mı? 2'yi de 1'e kadar açmış olacağım. Şimdi o zaman 2 ile 4 sadeleşirse arkadaşlar burada ne oldu? 2 ile 4 sadeleşti. 2 kaldı. 5 ile 2'yi çarptım ve 10 buldum. Bu kadar. Mantık bu. 7'nin üçlüsü bakın 3 kez. O zaman 7, 6, 5 diyorum. Bakın 3 kez ne yaptım? Burada 3 tane sayı olacak şekilde geriye doğru gittim. Aynı şekilde 3 çarpı 2 çarpı 1 diyorum. 2 ile 3 sadeleşti, 6'yı götürdü. 2 ile 3'ün çarpımı 6'yı götürdü. 7 kere 5'ten cevap ne gelmiş oldu? 35 gelmiş oldu arkadaşlar. Peki 8'in sıfırlısı bu da 1'e eşittir arkadaşlar. N'in sıfırlısı neye eşittir? 1'e eşittir. Yani bir sayının işte sıfırlı kombinasyonu her zaman 1'dir. Yani o yüzden burada matematiksel bir kabuldür aslında. Dolayısıyla burada formülle göstermemizi gerektirecek bir durum çok fazla zaten söz konusu değil. Burada atıyorum 8'in sıfırlısı olmaz, 5'in sıfırlısı olur. Bu da yine arkadaşlar neye eşit olur? 1'e eşit olmuş olur. Sonuçta seçim yapmıyorum burada. Bir tane durum vardır. Yorumunu bu şekilde yapmış olacağız. Peki geldik şimdi 5. sorumuza. 10 kişinin bulunduğu bir topluluktan 4 kişilik bir ekip kaç farklı şekilde seçilebilir? Bakın seçilebilir diyor. O zaman seçme işlemi varsa burada yapacağım ne? Tabii ki kombinasyon. Yani burada arkadaşlar sıra benim için önemli değil. Hangisini önce hangisini sonra seçeceğim ya da işte aralarındaki sıralama beni alakadar etmiyor. Dolayısıyla burada ne yapıyoruz? 10'un dörtlü kombinasyonu diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da ne gelecektir bakın 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 diyorum. 4 defa açtım yani 4 tur gidiyorum. Dolayısıyla bu 4'ü de 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olarak bu şekilde ifade edersek 4 ile 2 bakın 8'i götürüyor. 3 ile de 9'u sadeleştirdim. 3 kaldı. 3 kere 7 21. 10 ile çarparsam cevabım 210 gelecektir. Yani doğru seçeneğim E seçeneği olacakmış diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi artık bağlıyoruz. Permütasyon ve kombinasyon mantığından bahsettik arkadaşlar. Bu kadarı zaten yeterli olacaktır kesinlikle. Olasılık. Şimdi olasılık nedir? Olasılık bakın herhangi bir olayın gerçekleşme ihtimalini ifade eder. Yani matematiksel olarak düşündüğümüzde arkadaşlar hani klasik örneklerden vereceğim. Bir madeni parayı havaya attığımızda dik gelme gibi bir durum yok arkadaşlar. Ya yazı ya tura gelecek şekilde düşünelim biz onu. Ya yazı gelir ya tura gelir. Burada iki farklı ihtimal vardır. Dolayısıyla Nedir aslında? %50 %50'dir gerçekleşme olasılığı. İşte olasılık bunu hesaplar arkadaşlar. Ve biz olasılık hesaplarken istenilen bölü tüm durum formülünü kullanacağız. Yani şimdi mesela düşündüğümüzde bir madeni paraya attığımda ya yazı gelir ya tura gelir. O zaman burada kaç tane durum var? 2 tane durum var. Tüm durumum 2. Ben ne istiyorum? Mesela yazı gelmesini istiyorum. Peki yazı gelme durumu kaç tane? Bir tane. Ya yazı gelecek ya tura gelecek. O zaman tüm durumum benim 2. İstenilen durumum 1. Demek ki yazı gelme olasılığı neymiş arkadaşlar? 1 bölü 2'ymiş. Ya da tura gelme olasılığı da nedir? Yine 1 bölü 2'dir. Çünkü eşit. Ya yazı gelecek ya tura gelecek. Mantık bu. Bir olayın gerçekleşme olasılığının değeri 0 ile 1 arasındadır. Yani zaten hesapladığımız olasılık arkadaşlar bizim kesinlikle basit kesir çıkmak zorunda. 0 ile 1 arasında olmak zorunda. Eğer 0 çıkarsa o olay imkansız olaydır. Atıyorum 1'den 6'ya kadar sayıların, rakamların bulunduğu bir zarı attığımızda 7 gelme olasılığı dersem bu imkansızdır. Çünkü 1'den 6'ya kadar rakamlar bulunur. Mesela bir zar attığımda 1 ile 6 arasındaki rakamlardan herhangi birinin gelmesini istiyorum diyelim ki. Çok bir şart koşmamış olayım. O zaman o da nedir? 1'dir. Kesin olaydır arkadaşlar. Tamam mı? 0 ise imkansız olay, 1 ise kesin olay diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir olayın olma olasılığının değeri 0 ise imkansızdır. Yani o olayın gerçekleşmesi bu dünya üzerinde yoktur. Eğer 1 ise kesin olaydır yorumunu yapacağız. Evet, bir zar atıldığında zarın üst yüzeyine gelen sayının 3 olma olasılığını bulalım. Şimdi arkadaşlar zarı attığımız zaman hangi sayılar gelebilir zarın üst yüzeyine? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani arkadaşlar burada toplamda kaç tane durum var? 6 tane ne var? Durum var. Yani o zaman benim tüm durumum 6. Öyle değil mi? Peki ne diyorum ben? Bu zarın üst yüzeyine gelen sayının 3 olmasını istiyorum. 3 olma olasılığını hesaplamak istiyorum. Burada ne var arkadaşlar 3 olma olasılığı? Bir tane, öyle değil mi? Sonuçta bir tane yüzünün üstünde 3 rakamı var. O yüzden benim istenilen durumum ne? 1. İstenilen durumum 1, tüm durumum 6. O zaman arkadaşlar cevap ne olacak? Bu olasılık 1 bölü 6 olmuş olacak. Üst yüze gelen sayının 3 olma olasılığı ne diyeceğiz? 1 bölü 6'dır diyeceğiz. Evet, hemen şimdi bununla ilgili arkadaşlar sorularımıza bakalım. Bir zar atılıyor. Bir zarın üst yüzeyine gelen sayıların çift sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar hemen şöyle yine yazalım. Tüm durumumuz ne? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu 6 tane rakamdan biri gelebilir. Dolayısıyla benim istenilen durumum, daha doğrusu tüm durumum burada ne? 6. Ben ne istiyorum? Üst yüzeyine gelen sayıların çift olmasını istiyorum. Peki bunlar nedir? 2'dir, 4'tür ve 6'dır. Dolayısıyla arkadaşlar burada benim istediğim kaç tane durum var? 3 tane durum var. O zaman tüm durumum nedir benim? Tabii ki 6. İstenilen durumum 3. İşte benim olasılığım buymuş. 3 bölü 6'dan cevap ne gelecektir arkadaşlar? 1 bölü 2 gelecektir diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacakmış diyoruz arkadaşlar. Mantık bu. İstenilen bölü tüm durum. Tamam.
Şimdi geldik 7. sorumuza. Bir torbada 5 sarı 7 lacivert top vardır. Bakın torbanın içerisinde 5 tane sarı 7 tane lacivert top varmış. Buna göre torbadan çekilen bir topun sarı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi torbanın içerisinde 12 tane top var. O zaman arkadaşlar bunların toplamı 12 nedir? Tabii ki tüm durumu verir bana, öyle değil mi? Tüm durum. Peki istenilen durum ne? Sarı gelme. Yani ben topun sarı renkte olmasını istiyorum. O zaman kaç tane sarı var arkadaşlar? 5. Yani bu 12 tane toptan rastgele birini çektiğimde hani 5 tanesi sarıysa o zaman benim burada istediğim durum nedir arkadaşlar? 5'tir. Peki tüm durumum ne? 12. Yani 12 tane topun içerisinden 5 tane sarının gelme olasılığı nedir? 5 bölü 12'dir. Mantık bu arkadaşlar. İşaretleyip geçebilirsiniz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacakmış diyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, geldik şimdi 8. sorumuza. İki madeni para aynı anda havaya atılıyor. Yere düştüklerinde ikisinin de yazı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada da yine şöyle göstereyim size. İki tane madeni parayı aynı anda attım. Mesela ikisi de tura gelsin, değil mi? Bu bir durum. Yani böyle bir durum. İkisi tura gelebilir. Ya da atıyorum ikisi yazı gelebilir. Ya da biri tura, birincisi tura, ikincisi yazı gelebilir. Ya da birincisi yazı, ikincisi tura gelebilir. Tüm durum bu mu? Kaç tane var arkadaşlar burada? 1, 2, 3, 4 tane durum var. Yani bu 4 nedir arkadaşlar? Tüm durumdur. Peki benden neyi istiyor? İkisinin de yazı gelme olasılığını istiyor. Peki ikisinin de yazı geldiği bakın burada bir tane durum var. O zaman bir tane de istediğim durum var. Yani olasılık istenilen bölü tüm durum olduğu için arkadaşlar cevabımız burada 1 bölü 4 olacaktır diyoruz. Yani doğru cevabımız C seçeneğiymiş arkadaşlar. Bakın tüm durumları buraya yazdım. 4 tane farklı durum geldi ki zaten bunu şöyle de hesaplayabilirsiniz. Hani diyelim ki hocam hani 3 tane para atılınca ne olacak? Şimdi arkadaşlar zaten bir tane madeni parayı attığınızda 2 tane durum gelir. 2 tane madeni parayı atarsanız 2 çarpı 2'den 4 durum gelmiş olur. 3 taneye atarsanız da bu sefer arkadaşlar 2 üzeri 3'ten 8 farklı aslında durum elde etmiş olursunuz. Kaç tane para atarsam 2 üzeri n formülüyle aslında bunu hesaplayabilirsiniz. Mesela zarda da mantık aynı. Bir tane zarı attığımızda 6 farklı durum var. Yani toplam 6 durum var. 2 zarı atarsak 6 çarpı 6'dan 36 durumu elde etmiş oluruz diyoruz. Evet. Geldik şimdi 9. sorumuza. İki zar aynı anda havaya atılıyor. Evet, iki tane zar geldi soru. Üst yüze gelen sayıların toplamının 7 olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar iki tane zarı atarsam o zaman kaç farklı durum gelir? 6 tane 6 çarpı 6'dan 36 farklı durum gelir. Öyle değil mi? Yani mesela 1'e 6 gelir, 1'e 5 gelir, 1'e 4 gelir. Yani bunların hepsini yazarsak 36 tane durum çıkar. Çünkü 6 rakam birinde var, 6 rakam birinde var. O zaman bunlar atıldığında 36 farklı durum olmuş oluyor. Şimdi bizden istediği ise neymiş? Sayıların toplamının, yani üst yüze gelen sayıların toplamının 7 olma olasılığı. Hadi gelin bu durumları inceleyelim. Öncelikle tüm durumu bulalım arkadaşlar. Tüm durum neydi bakın?
2 tane zar atıldığı için 6'nın karesi eşittir 36. Bu benim tüm durumum. Peki üst yüze gelen sayıların toplamının 7 olması için zarın üst yüzeyine hangi sayılar gelebilir? Hemen şuraya yazalım mesela bakın. 1 ile 6 olabilir değil mi? Ya da atıyorum 6'ya 1 olabilir. Sonuçta birincisi 1, ikincisi 6 gelebilir. Birincisi 6, ikincisi 1 gelebilir. Ya da 2'ye 5 olabilir, 5'e 2 olabilir. Öyle değil mi? Farklı iki zar sonuçta. Başka 4'e 3 olabilir, 3'e 4 olabilir. Var mı başka bir durum? Yok değil mi? Yani kaç tane durum var sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane durumda zarın üst yüzeyine gelen sayıların toplamı kaç oluyormuş arkadaşlar? 7 oluyormuş. O zaman istenilen durumum 6, tüm durumum 36. Olasılığımı da yazıyorum. 6 bölü 36'dan cevabımız buradan ne gelecekmiş? 1 bölü 6 gelecekmiş diyoruz. Bunu sadeleştirdiğimizde her tarafı bakın 6 ile sadeleştirirsek, 6'ya bölersek cevabımız 1 bölü 6 gelmiş oluyor. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğiymiş diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik şimdi 10. sorumuza. Bir torbada 4 kırmızı 6 beyaz top vardır. Bu torbadan rastgele 2 tane top çekiliyor. Buna göre birinci çekilen topun kırmızı, ikinci çekilen topun beyaz olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi değerli arkadaşlarım 4 tane kırmızı top var. 6 tane de beyaz top var. Doğru mu? Yani toplam top sayısı ne? 10. 10 tane elimde şu anda top var. Peki ben neyi istiyorum? Birinci çekilen topun kırmızı, ikinci çekilen topun beyaz olmasını istiyorum. Şimdi ben bu torbaya elimi attım, karıştırdım. Çekeceğim topun kırmızı gelme olasılığı nedir? Bakın 4 tane kırmızı var. İstenilen durum 4. Peki tüm durum ne? 10 tane top bulunduğu için 10. 4 bölü 10 diyorum. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü bir tane daha çekeceğim. Peki ben bu torbanın içerisinden bir tane topu çektim. Geriye kaç tane top kaldı arkadaşlar? 9 tane top kaldı. Yani şimdi ben beyaz gelme olasılığını hesaplarken ne yapacağım? Tüm durumu 9 olarak kabul edeceğim. Neden? Toplardan bir tanesini çektim. Geriye ne kaldı? 9 tane top kalmış oldu. Peki bu 9 tane topun içerisinden beyaz çekme olasılığım ne? 6 bölü 9 istenilen bölü tüm durum. Öyle değil mi arkadaşlar? Neden? Çektim bir tanesini, 9 tane kaldı. O zaman 9 tanenin içerisinden 6 tane beyazı çekme olasılığım 6 bölü 9 ile hesaplanır. Şimdi o zaman olasılığımızı oluşturduk arkadaşlar. Burayı sadeleştirebiliriz. Bakın 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 2'ye böldüm 3, 2'ye bölemem tabii. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. Öyle değil mi? Şurası ne olacak tabii ki? 3'e bölersek 2 olmuş olacak. Şimdi o zaman bu çarpımı yapacak olursak arkadaşlar 2 çarpı 2 eşittir 4. 5 çarpı 3 eşittir 15. Demek ki bu torbadan çekeceğim iki toptan birinin kırmızı, ikincisinin beyaz olma olasılığı neymiş? 4 bölü 15'miş diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet, permütasyon, kombinasyon ve olasılığı da bu vesileyle toparlamış olduk. Dediğim gibi buradan Açıkçası soru beklemiyorum. Ama eğer gelirse bir tane olasılıktan soru gelebilir. Olasılığın mantığı da arkadaşlar gayet açık ve net zaten, herhangi bir problem yok. Şimdi bundan sonra artık bu konuyla ilgili de testi çözdükten sonra matematik defterini burada kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Artık bundan sonra geometriyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dersin başında söylediğim gibi şu an buraya kadar geldiysen zaten sen 13 tane soruyu halletmişsindir demektir. Bundan sonra da geometri kısmında devam edeceğiz, ilerleyeceğiz arkadaşlar. Daha bir yere ayrılmıyorum, buradayım. Geometriden de o kalan 2 nete de talip olduğumuz için, yani 13 soru matematikten de 2 soru geometriden geliyor arkadaşlar. O 2 soruya da biz talip olduğumuz için geometriyi de güzel bir şekilde halledeceğiz sizlerle birlikte. O halde matematik için hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Dönemi kapatmış bulunuyoruz. Geometride görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.